Cüneyt Kosal hocamızın, merhum hocamızın bir Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine ait nutku şerifine yaptığı besteyi okumaya çalışacağım. Neyleyeyim dünyayı bana Allah'ım gerek, Gerekmez mâsivâyı bana Allah'ım gerek.
Allah Allah.
Neyleyeyim dünyayı, bana Allah'ım gerek. Neyleyeyim dünyayı, bana Allah'ım gerek. Gerekmez mâsivâyı, bana Allah'ım gerek. Gerekmez mâsivâyı, bana Allah'ım gerek. Ehl-i dünyâ dünyâda, Ehl-i ukbâ ukbâda, Ehl-i dünyâ dünyâda, Ehl-i ukbâ ukbâda, Her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. Her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. Dertli dermanın ister, kullar sultanın ister. Dertli dermanın ister, kullar sultanın ister. Aşık cananın ister, bana Allah'ım gerek.
Aşık cananın ister, bana Allah'ım gerek. Mecnun ister Leyla'yı, Vamık özler Azra'yı. Mecnun ister Leyla'yı, Vamık özler Azra'yı. Nidem gayrı sevdayı, bana Allah'ım gerek. Nidem gayrı sevdayı, bana Allah'ım gerek. Bülbül güle karşı zar, pervaneyi yakmış nar. Bülbül güle karşı zar, pervaneyi yakmış nar. Her kulun bir derdi var, bana Allah'ım gerek. Her kulun bir derdi var, bana Allah'ım gerek. Beyhude hevayı ko, Hakk'ı bula gör yahu. Beyhude hevayı ko, Hakk'ı bula gör yahu. Hüdayinin sözü bu, bana Allah'ım gerek. Hüdayinin sözü bu, bana Allah'ım gerek.
Allah Allah. Eline diline sağlık Enderciğim.
Eyvallah hocam. Evet hocam, şimdi burada tabii Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri çok harika bir nutku şerif ile bize yolumuza ışık tutuyor, rehberlik yapıyor. Tabii bütün Turuk-u Aliye'de biz tasavvuf terbiyesinin alındığı, dergah terbiyesinin alındığı usulün adına seyri sülük diyoruz. Seyri sülük için çok farklı meratipler, derecelendirmeler yapılıyor malumunuz. Bunlar içerisinde hani nefsi emmareden başlayıp kamiliyeye kadar giden bir silsile var. Yedili sistem dediğimiz.
İşte şeriat, tarikat, hakikat, marifet yahut marifet hakikat şeklinde bazen hedefe ve maksada göre yer değiştiriyor hakikat ve marifet. Bu şekilde bir tasnif var ama bir üçlü tasnif var ki o biraz daha sanki meselenin izahı açısından çok daha en azından bana şey geliyor, daha güzel geliyor. Cünun dönemi, fünun dönemi ve sükun dönemi diye üçe ayrılmışlar. Bu şeyi terbiye yolunun şeylerini, efendim bölümlerini, kısımlarını diyelim, meratibi diyelim. İşte cünun döneminde aslında yine nefsi emmarenin özelliklerini taşıyor bu dönem, çalkantılı bir dönem. Efendim zihin karışık, kalp karışık, ruh karışık, akıl karışık, hani cinlenmiş adeta.
Aklı karışık.
Onun için cünun da zaten cin kelimesinden geliyor çoğu itibariyle. Dellenme dönemi, yani delikanlılık dönemi. Burada sorulara cevap bulunamıyor. Dolayısıyla çatışmalar yaşanıyor. Efendim çekişmeler yaşanıyor. Yani emmare bataklığında zaten emmarenin hani innen nefsele emmâratun bissu ayeti kerimede buyurulduğu gibi nefis kötülüğü muhakkak emrediyor. Buradaki bir debelenme neticesinde efendim fünun dönemine, fünun döneminde de kendi kendini bir kontrol etme, yani ne oluyoruz acaba diye sorular sormaya ve onlara cevap arama dönemi. Bilinçli bir şekilde bu sıkıntıların dışarıda gördüğümüz kaosun sebebini kendinde arama, içe dönme şeklinde ve bunun yolunu tespit çalışmasında da fünun dönemi deniyor. Daha sonra da bunun akabinde de işte mutmainneye denk gelen sükûn dönemi geliyor.
Sükun dönem. Sükun dönem.
Buradan şöyle bir açılış yapalım hocam.
Şimdi şöyle söyleyelim. Seyr-i sülükte tarikatlar kullandıkları irşat metodu itibariyle ikiye ayrılır. Bir, nefsani tarikatlar var, bir de ruhani tarikatlar var. Nefsani tarikatlar ruhu takviyeyle uğraşmaz. Bunlar nefsin tezkiyesiyle uğraşır. Nefsin gücünü kırarak, nefsi besleyen damarları keserek, alakaları kopararak, nefsi bedende zayıflatmak ve ruhun bedende iktidar olmasını sağlamak.
Evet.
Nefsani tarikatların gayesi bu. Yani nefsi ruhun emrine veren bir tarikat anlayışı.
Evet hocam.
Ruhani tarikatlarda da nefsle hiç uğraşılmaz. Çünkü insanın alışkanlıklarıyla, kendi bağımlılıklarıyla, tutkularıyla boğuşması zor bir iş. Onlar bu yola girmiyorlar. Onlar da diyorlar ki ruhu takviye edelim. Zikir, fikir, sohbetle ruhu kuvvetlendirerek yine neticede ruhun bedende nefse egemen olmasını sağlamak. Her ikisinde de gaye aynı ama metotları farklı. Mesela ruhani tarikatlarda genellikle zikirler hafidir. Nefsani tarikatlarda mesela cehridir.
Ama zamanla özellikle Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'ne itibaren bu çizgi artık birbiri içine geçmiş. Çünkü Mevlana Halid-i Bağdadi 8 ayrı tarikattan icazet almış. Kadirilik de dahil. Ve karşısına gelen müridin meşrebine göre, kimisine göre Kadiri'ye göre, kimisine göre Çeşti'ye göre, kimisine göre Şazeli'ye göre, Sühreverdi'ye göre ayrı ayrı irşat şeysi uyguluyor. Kişiye özel irşat programı uyguluyor.
Metotları. Evet.
Ama eskiden böyle değilmiş tabii. Eskiden bir adam tarikata intisap etmeye gitti mi, işte önce şeyh istihare emrediyor. Sonra istiharede eğer rüyasını da şeyhine arz ediyor. Orada görülen rüya üzerine şeyh diyor ki yok sen bizim kapımıza layıksın, tamam gel diyor, alıyor. Ama bazen de diyor ki senin yolun bizde değil filan yerdedir diyerek de başka bir yere de yönlendiriyor.
Evet.
Ama şimdi böyle bir tercih yapma konumu kalmadığı için şimdinin şeyhleri gelen hiç kimseyi ötelemiyorlar. Herkesi alıyorlar. Hiç olmazsa diyorlar gelen adam derviş olamasa bile bu çevrede bizim yaranın arasında bulunarak pek çok kötülükten kendisini kurtarır diye.
Bulunsun.
Böyle bir gerekçe var. Ama burada esas hangi tarikat olursa olsun, hangi usulü benimserse benimsesin, hepsinin gayesinde masivayı, masivallahı terk. Masiva nedir? Allah'ın dışındaki her şeyle gönül bağını kesmek.
Her şey. Eyvallah.
Bak bu gönül bağını diyoruz, şuur bağını diyoruz biz.
Tabii.
İnanç bağını kesmek. Ama bu bedenen buna gerek yok. Ama esas şuur olarak siz bu bağdan kendinizi kurtarmanız. Kalbinizde bir tek Allah kalacak. Bunun dışındaki bütün varlıkları dışlayacaksınız, yok edeceksiniz. Zaten fena dediğimiz bu. Fena Allah'ın dışındaki her şeyi yok etmek. Baka da onun yerine Allah'ı koymak. Baka da odur. Baka billah dediğimiz hadise.
Evet.
Ama bütün tarikatlarda gaye budur. Hatta şimdi mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi var. Faydasız işlerden, malayaniden kişinin kendisini uzak tutması ahlakının mükemmeliyetindendir. Ya bana göre her bir Müslüman, hatta her bir insan aldığı her nefesin, attığı her adımın, söylediği her sözün getirisini ve götürüsünün hesabını yaparak yürümesi lazım. Buna bugünkü dünyada produktivite diyorlar, verimlilik. İşte seyr-i sülükte de verimlilik, gönlü Allah'ın dışındaki bağlantılardan temizlemek, ağyardan temizlemek. Sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Yani gönlümüzü, kalbimizi Cenab-ı Hakk'ın tecellilerinin ineceği bir güzelliğe kavuşturmak. Yoksa inmez.
Misafir darmadağınık, perişan evlere gelir mi? Gelmez. Nasıl misafir geleceği zaman evimizi tanzim ediyorsak, gönlümüzü de Cenab-ı Hakk'ın tecellisine hazırlamamız lazım. Bu da Allah'ın dışındaki tüm ayrı kodlarından kurtulmak. Bu Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle tasfiye-i kalp ya da tezkiye-i nefs. Bu iki ana hedef.
Eyvallah.
Burada Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bunu çok güzel bir nutku şerif ile ifade buyurmuş.
Eyvallah.
Cüneyt Kosar rahmetli de çok da güzel Hicaz bestelemiş.
Mecnun sever Leyla'yı, Vamık özler Azra'yı, nidem gayrı sevdayı, Bana Allah'ım gerek diyor.
Ya tabii orada çok da güzel şeyler de var. Bülbül güle karşı zar, Pervaneyi yakmış nar.
Evet. Yakmış nar.
Her kulun bir derdi var, bana Allah'ım gerek. Sen de diyor Allah'ın dışındaki başka dertlerden kurtul. Allah'tan korkarsan bütün korkulardan kurtulursun. Bak, Allah'ı dert edersen bütün dertlerden de kurtulursun.
Eyvallah. Çok güzel. Eyvallah hocam.
Bana göre rahmetli Üstad Necip Fazıl en büyük hürriyet Allah'a kulluktadır derdi. Allah'a kul olamazsanız o kadar çok sizden kulluk bekleyen adamlar var ki, ilahlar var ki, o kulluklara esaretten kurtulmak istiyorsanız Allah'a kul olun, diğer ilahlara kulluktan kurtulun. En büyük hürriyet budur derdi.
Evet.
O yüzden pervaneyi yakmış nar. Burada esas bizim masivaya ne kadar düşkünlüğümüzü ifade ediyor. Yani nasıl kelebek ateşe düşkün.
Evet.
Efendim işte mumu gördü, mumun ışığının etrafında dönüyor, dönüyor, dönüyor. Sonra dengesini kaybediyor ve mum ışığına çarparak yanıyor, kül oluyor.
Evet.
Siz de diyor bak masivaya düşkünlüğünüz, masivaya olan tutkunu sizi kelebeği yakan ateş gibi sizi de içine çeker ve yakar. Bunlardan kurtulun. Ne kadar güzel söylemiş bu Ya hakkı bula gör yahu.
Beyhude hevayı ko. Hakkı bula gör yahu.
Hüdayi'nin sözü bu, bana Allah'ım gerek ya.
Eyvallah.
Bunu söylemek çok önemli de. Söylemek kolay da.
Evet.
Yalnız bunun esas gereğini de yapmak lazım yani.
Tabii. Allah kolaylaştırsın inşallah.
Amin.